Merhaba. Uzaklardan birilerinden bize bir miras kaldığını veya bol sıfırlı bir bağış yapıldığını duysak kim sevinmez? Hepimiz seviniriz. Hepimiz ilgi gösteririz buna. Hatta öyle bir şey ki bu parayı veya bu malı edinmek için her türlü bilgiyi vermeye, her türlü parayı harcamaya razı oluruz. Neden? Kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyiz. Öyle değil mi? İşte İnsanoğlunun bu psikolojisini bilen, çalışmadan, emek etmeden bir mala veya bir paraya sahip olma duygusunu çok iyi bilen dolandırıcılar, 2000'den sonra teknolojinin de gelişmesi, internetin de gelişmesiyle değişik dolandırıcılık yöntemlerini kullanarak insanlarımızı hem Türkiye'de hem yurt dışındaki insanlarımızı dolandırıyorlar. İşte bu videomuzda bir vatandaşımızın başına gelen örneği size açıklayarak bu dolandırıcılığın nasıl farkına varacağımızı ve bununla ilgili neler yapmamız gerektiğini sizinle paylaşacağım. Zaman zaman şöyle mailler aldığımız, e-postalar aldığımız oluyor. Tabii ki ben de alıyorum. Yaklaşık 10 yıldan fazladır. Her 2-3 güne veya haftada bir kere bana da İngilizce yazılmış bir mail gelebiliyor. Ne diyor bu maillerde? İşte Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan kocam vefat etti. Bana 6 milyon dolar, rakam çok büyük, 6 milyon dolar miras bıraktı. Ancak kocamın vasiyeti var. Bunu fakir ve muhtaç çocuklara dağıtmam gerek. İşte ben de internette gezerken sizin profilinizi gördüm ve sizin iyi bir insan olduğunuza kanaat getirdiğim için bu paranın 1 milyon dolarını size bağışlamak istiyorum. Şu an ben de gırtlak kanseriyim. Genelde maillerde hep gırtlak kanseri oluyorlar. Ben de ölmek üzereyim. Size bu parayı bağışlamak istiyorum. Şayet kabul ediyorsanız benimle irtibata girin diye mail geliyor. Veya şöyle, bugünkü örneğe de uygun olarak, işte Fransa'da çok yaşlı, ölmek üzere olan bir bayan size yüklü miktarda, örneğin 700 bin euro gibi bir bağış yapmak istiyor ve bu talihli kişi de siz oluyorsunuz. Böyle bir mail geliyor, irtibat kurun diyorlar. Velev ki bunlardan birine cevap verdiyseniz, döndüyseniz, irtibat kurduysanız asıl film o zaman başlıyor. Bu maillere, bu mesajlara dönenler de az miktarda insanımız değil. Maalesef yurt dışında veya Türkiye'de buna inanıyorlar. Çünkü rakamlar çok cazibeli, çok büyük rakamlar. Emek etmeden buna sahip olma duygusuyla hareket ediyor insanlarımız ve bunlara cevap veriyor. Tutuyorlar onların istediği TC kimlik numarasından, ev adresinden, banka bilgilerinden, nüfus cüzdanlarına kadar hemen hemen her türlü şahsi bilgilerini de veriyorlar, elleriyle veriyorlar. Bu da yetmezmiş gibi işte karşıdan mesaj geliyor. Efendim işte size bu mal kalıyor.
Noterde hazırladık veya bankada bununla ilgili işlemlerimiz tamamlanınca parayı size havale edeceğiz. Fakat şu kadar lira masrafı var bunun. Lütfen bu parayı gönderin çünkü alıcı olan sizsiniz. Bu mevzuata göre, kanuna göre sizin ödemeniz gerek. İşte veraset intikal vergisi diyelim veya noter masrafı diyelim veya banka işlem ücreti diyelim veya banka transfer ücreti diyelim. Bunları sizden talep ediyor ve vatandaş rakamın cazibesinden dolayı, büyüklüğünden dolayı bu parayı gönderiyor. Şimdi şöyle düşünün. Bir dolandırıcı bir gün oturuyor, elde ettiği e-mail adreslerinin örneğin 1000 tanesi diyelim, 1000 tanesine birden aynı mesajı gönderiyor. Bunun yarısı geri dönse kendisine ve irtibat kursa, her birinden 100 euro alsa 50.000 euro yapar. Güzel para yani. Taş atıp kolu yorulmuyor bu insanların. Bir tane vatandaşımız, Türkiye'den bir vatandaşımız irtibat kurmuş. Tabii yabancı dile de hakim değiller. Çünkü bunlar genellikle ya İngilizce geliyor ya Fransızca geliyor ama genelde İngilizce olarak geliyor. Bu insanlarla irtibat kuruyor ve kendisine 620 bin euro bağış yapılacağına inanıyor. Fransa'dan bir noter belgesi gönderiliyor. Yani bağış senedi gönderiliyor. Bunu imzalaması isteniyor. Bakın hemen göstereyim. Bu belgede gördüğünüz gibi çok renkli, renkli renkli de yazılmış. Bazı şeyler kırmızı. Ben burada tabii ki vatandaşımızın ismini çıkarttım. Onu sakladım. Ancak onun ismi de kırmızı şekilde, kırmızı karakterde yazılmış. Bu şekilde bir noter belgesinden bahsediliyor. İşte şahitler var noter belgesinde. Biraz sonra bunu inceleyeceğiz. Ancak bunun sahteliğini nasıl anlayacağız? Devam etmeden önce şunu bilelim. Belki Türkiye'deki insanımız pek bilmiyor. Hatta yurt dışındaki insanımız da fazla bilmeyebilir. Ama benim gibi teknoloji özürlü biri bile bu maillerin veya bu belgelerin sahte olduğunu anlayabiliyor. Basit bir internet arama motorunda arattınız mı bunu anlayabiliyorsunuz aslında. Şu bilgileri vereyim hemen. Fransa'da veya başka ülkede hiçbir bankacı veya noter sizinle WhatsApp gibi, e-mail gibi, e-posta gibi bir yolla iletişime geçmez. Hiçbir zaman bu böyle değildir. Yazı gönderir. İki, bir Fransız noterinin. Ben Fransız noteri diyorum çünkü bu belgeye uygun olarak konuşuyorum ama bu bütün ülkeler için geçerlidir. Türkiye'deki bir noter için de geçerlidir. Noterlerin telefon numaraları sabit olur. Hiçbir zaman cep telefonu olmaz. O ülkenin ve o bölgenin alan koduyla birlikte verilir. Fransa'da hiçbir noterin mail adresi, yani e-posta adresi özel değildir. Yani gmail.com veya yahoo.com veya gmx.de gibi değildir. Nedir?
FR şeklinde biter. Buna da dikkat edeceksiniz ki o mail noterden mi geliyor, noterden gelmiyor mu ki noter zaten buradan göndermez. Ama mail adresi yazıyorsa buna da bakarsınız. Bir bankacı veya noter hiçbir zaman ön bir masraf için ön bir ücret istemez. Ancak işlem biter, ondan sonra faturalandırır bunu. Ondan sonra ister. Ayrıca şunu unutmayın. Fransa'da noterin hesabı her zaman için Fransa'daki bir bankadadır ve noterlik adınadır. Hiçbir zaman özel şahsın adına noterlik hesabı yoktur. Size verilen hesap numarası veya hesap bilgilerine bu da kontrol edilecek. Şimdi bu verdiğim basit kısaslara göre şöyle bir vatandaşımıza gönderilen belgeyi bir inceleyelim bakalım. Önce belgenin başlığından başlayalım. Başlıkta gördüğünüz gibi Fransa Cumhuriyeti yazan ve Fransa Cumhuriyeti bayrağı şeklinde bir logo var. Bu gerçek olabilir, tamam. Çünkü Fransızca'da yazıyor orada. Noter senedinin başlığında sadece dikkat edin, noterye kelimesi Fransızca. Gerisi tamamen Almanca yazılmış. Oysa bir noter başlığını sadece kendi bağlı olduğu ülkesinin dilinde yazar. Bu sadece Fransa'da değil, Almanya'da, Kanada'da, Türkiye'de de öyledir. Noterin başlığı kendi dilindedir. Ama burada bakın hemen kendisini ele verdi. Almanca yazılmış. Französische Republik diyor. Bu birinci sahtelik tespitimiz. Hemen gördük bunu. İkincisi, devam edelim. Noterin verilen e-posta adresine bir bakın. Orada ne yazıyor? Notaries.fr değil. Hatta fr ile bile bitmiyor. Tamamen özel bir e-posta adresi, Gmail adresi verilmiş. Üçüncüsü, kısa bir internet sorgulamasında Fransa'nın Lyon kentinde verilen bu isimde bir noter olmadığı da hemen anlaşılıyor. Google'a verin o noterin ismini, göreceksiniz ki Google veya diğer arama motorlarının birine verin, göreceksiniz ki o noter Lyon'da yok. Yok öyle bir noter. Devam ediyoruz. Dikkat edin. Dördüncüsü, bağış metni tamamen Almanca yazılmış. Halbuki bağışçı kimdi? Fransız. Yaşlı bir kadın. Fransız kendisi ve noter de Fransız. O zaman niye Almanca yazılsın ki metin? Hiçbir noter başka bir dilde, ana dili dışında bir metni yazamaz. Ne olur peki? Şöyle olur. Mesela ben Almanya'dayım. Bir vekaletname düzenliyorum. Kendim Türkçe yazarım onu. Ancak o noter onaylar. Ama noter düzenleme şeklinde yapamaz. Onaylama şeklinde yapar. Gördüğünüz gibi burada da bir terslik var. Burada da bir sahtelik olduğu hemen görünüyor. Beşinci olarak şuna dikkat edin. Yine görüyorsunuz. Bağışçı olan kadının adresi Fransa'da bir şehir ismi verilmiş. Poix de Picardie denilen bir şehir. Bu şehri ben Google Maps'te verdiğimde Lyon'dan 615 kilometre uzakta bir şehir. Şimdi aklım o zaman şöyle diyor. Ya bu kadın yatalak. Yani ölmek üzere olan bir kadın. Ta 615 kilometre ilerideki bir yerde ikamet ediyor ama Lyon'daki bir notere işlem yaptırıyor. Bu da sahteliği gösteren bir karine. Ayrı zamanda kadının oturduğu adres de yazıyor. Fakat bu Piax de Picarde şehrinde böyle bir adres yok. Bunu da kısa bir internet taramasıyla bulabilirsiniz. Diğer bir konu ise Almanca yazılmış metne dikkat ettiğim zaman, tabii bunu biraz Almanca bilgisi olanlar çözebilir. Bir sürü imla hatası var. Şimdi bu imla ve yazım hatalarına girmeyeceğim. Ancak Almanca'da olmayan kelime de kullanılmış. Örnek, Widerwillige Eintrag diyor. Yani Widerwillige diye bir kelime yok Almanca'da. Bunun Almancası Freiwillige, gönüllü, isteğe bağlı demek. Ama Almanca yazarken bile, hani bunu Google'dan mı çevirmişler artık yazarken, Flemenkçe, Hollanda ve Belçika'da kullanılan dil, o dilden mi yazarken unutmuşlar bilemiyorum ama kendisini ele veriyor. Diğer bir noktada 3 nokta ard arda konuyor. Hiçbir noter bir cümle biterken 3 nokta ard arda koymaz. 3 nokta ard arda ne demektir? Bu cümle devam ediyor demektir. Ama böyle bir şey de yok. Olamaz yani bir noter senedinde. Diğer dikkatimi çeken bir şey Spender. Aslında Spender değil, bayandır. Almanca'da Spenderin demesi gerekir. Burada bağışçı kişinin imzasının başka yerden kopyalanıp oraya yerleştirildiği görülüyor ama çok acemice düzenlenmiş bir belge. Bakın alt tarafta bir şahidin olduğu görülüyor. Şahidin imzasının üzeri bile kapatılmış. Nasıl? Çok acemice bir kopyala yapıştır yöntemiyle yapılmış ama tabii renkli renkli olunca insanın ilgisini çekiyor. Uzaktan da bu ayrıntılar gözükmüyor. Diğer bir terslik, bakın birini kaçırsanız birini yakalıyorsunuz. Şimdi biraz da hukuk bilgisi bilenler bilir. Muvaffakatname, vekaletname veya vasiyetname tek taraflı yapılan işlemlerdir. Normalde bağış işlemi de tek taraflıdır ama burada bir sözleşmeden bahsediliyor. İki taraflı. Şimdi noterde eğer vekaletname çıkarıyorsanız, muvaffakatname veya vasiyetname yapıyorsanız tabii ki tek kişi gider. Yani mirası bırakan veya muvaffakatı veren veya vekaleti veren kişi gider. O karşı tarafa ihtiyaç yoktur. Yani ben avukat olarak sizden vekalet almak istiyorsam Ahmet Bey de Ahmet Bey kendisi gider konsolosluğa veya notere benim adıma bir vekaletname çıkartır tek başına. Bana gerek yok. Ama burada bir sözleşmeden Spendenakt diyor. Yani bağış sözleşmesinden bahsedildiğine göre iki taraflı. İki taraflıysa böyle bir işlemde noter şunu yapar. Hem bağışlayan hem de bağışı kabul eden, yani sözleşmenin bir tarafı ve öbür tarafı beraber olacak. Şahit Gerekiyorsa o ülkenin mevzuatına göre şahitler de hazır olacak. Hepsi birlikte imza atacak. Ama burada görüyorsunuz. Yok bağışçı imza atmış, yok tanıklar imza atmış ama alan kişinin, alacak kişinin imzası eksik. Onu da uzaktan yapacak, imza atacak, onu tarayacak, gönderecek, bu geçerli olacak. Yok böyle bir şey. Dünyanın hiçbir noteri bunu yapmaz. Ama maalesef vatandaşımız bu belgeye aldanmış. Ne yazık ki sordum kendisine, 110 euro göndermiş. Bakın 100 euro değil, 110 euro. Çünkü 100 euro çok yuvarlak bir rakam, şüphe doğurabilir. Bakın küsuratlı istiyorlar. 110 euro, 123 euro, 135 euro. Böyle paralar istiyorlar. Daha sonradan kendisinden işlemin <laughs> devamı için, tabi bitmiyor 110 euro ile, işlemin devamı için 520 euro daha istemişler. Allah'tan burada uyanmış ve bu parayı göndermemiş, onları da bloke etmiş. Benim de tavsiyem size, başta mail geldiğinde kesinlikle ve kesinlikle bu mailleri engelleyin önce ve sonra da silin. Bu şekilde olursa zaten kafanız rahat eder. Ben 10 yıldan fazladır bunu yapıyorum. Ha, böyle bir şey olduğu zaman eğer kolluk kuvvetlerine, yani polise, jandarmaya veya savcılığa gittiğinizde, hangi ülkede olursanız olun, bazı ülkeler rakamlar düşük olduğu için böyle dolandırıcılık suçlarıyla uğraşmıyorlar. Çok masraflı olduğu için, biraz da siber suçlara giriyor internet üzerinden yapıldığı için bunları pek araştırmıyor. Onun için baştan uyanık olmak gerekiyor ve bunları baştan engelleyip hiçbir şekilde irtibat kurmamak gerekiyor. Lütfen aldanmayın, paranızı kaptırmayın. Özellikle Türkiye'deki insanlar zaten ekonomik krizden dolayı zorla geçim var. Bir de bu uluslararası dolandırıcılara para kaptırarak mağdur olmayın. İşte sizlere uyarmak için ve biraz da bilinçlendirmek için bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, Türk hukuku ile ilgili yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanızı rica ediyoruz. Türk hukuku ile ilgili başka bir konuda buluşmak üzere. İyi günler.
En son bir protesto geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani 12 Eylül 1963 tarihinde
İyi, ne yapacağız? Aklıma geldi dedim.
Destek olmak
Soğan
ve
İstanbul Türkiye'yi ziyaret etti.
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukuku ile ilgili bu videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukuku ile ilgili bu videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile kar.